Kahramanmaraş dondurması tatlı ve dondurmayla böyle özel bir sunumla sizlere gelir. Şimdi e, böyle kamera biraz yaklaşırsa işte Kahramanmaraş dondurması, bunu böyle ben ısırarak yiyorum. Siz yalayarak da yiyebilirsiniz. Muhteşem bir lezzet. Salep'in o tadını, muhteşemliğini, o güzelliğini hissedebiliyorsunuz, tadabiliyorsunuz. İşte yanında tatlıyla birlikte Kahramanmaraş dondurması bu şekilde yenir. Sunum muhteşem. E, tatlı ve dondurmalar için Kervan Pastanesi'ne gelebilirsiniz. E, sizleri de buraya bekliyoruz.